Merhabalar arkadaşlar. Bugün iki tane reaksiyon videosu izleyeceğiz sizinle. Ve kadınların abartılmış değerlilik arzusundan bahsedeceğiz. Yani kendilerinin gereğinden fazla değerli görmeleri üzerine konuşacağız. Birisi ünlü, birisi ünsüz. Yani o yüzden iki tane farklı video seçtim. Hemen ilkine bakalım.
Motor kuryelerini boşamadım. Ben Hakan Uzan'ı boşadım. Ben İlker İnanoğlu'nu boşadım. Ben çok insan boşadım bu ülkede. Çok da düzgün adamlar boşadım, biliyor musun? Ben senin gibi...
Evet, ilki buydu arkadaşlar. Ne diyor? Ben diyor Hakan Uzan'ı boşadım, onu boşadım, bunu boşadım. Ben ünlü erkekleri boşadım, motor kuryesi boşamadım. Kendini bir şekilde aşırı değerli göstermiş ve farkındaysanız motor kuryesiyle kıyaslıyor bu erkekleri. Yani şöyle ilginç bir sıkıntı var. Bir erkek bir motor kuryesi kadına aşık olabilir, hatta onunla evlenebilir. O kadın sadece güzel, feminen ve ne bileyim işte o erkeğe hitap etmesi yeterlidir. Ortalama bir eğitim olması yeterlidir. Ama bir kadın motor kuryesi olan bir erkeğe, hele ki statüsü yüksek bir kadınsa asla arzu duymaz. Böyle bir şey yok arkadaşlar dünyada. En fazla o adam çok böyle seksi, böyle inanılmaz bir adamsa onunla cinsellik yaşar. Belki o da yani kesin değil. O da kesin değil. Kadınlar sosyoekonomik duruma karşı inanılmaz şekilde hassastır. Bu hep böyledir. Yani bu net olarak hipergaminin aslında ispatıdır. Ve daha acısı şu, bu yaptıklarını şu an yapamaz arkadaşlar. Bu yaptıklarını geçmişte yapabiliyordu. Geçmişte değerliyken o bahsettiği ünlü adamlarla birlikte olabiliyordu. Şimdi olamaz. O geçti. Şu an o adamlar bu kadını ilk defa tanışmış olsalar kabul edemezlerdi. Çünkü artık gençlik bitmiş, o geride kalmış. Bir de övünüyor ya ben boşadım ben boşadım falan diye. Şu an o erkekler seninle belki cinsellik bile yaşamayı tercih etmeyecek. Üzgünüm. O yüzden diyoruz ya bir kadındaki en değerli şey feminenliktir, gençliktir diye. İşte bu kadın bunu fark edememiş. Hipergamiyi fark etmiş. Yeri geldiğinde bunu motor kuryesine karşı kullanabiliyor ama fark edemediği en önemli konu o değerinin, o cinsel pazar değerinin çoktan geride kalmış olması. Yani muhtemelen kendini hala değerli sanıyor. Yani sorsan ben hala bu adamları elde ederim. Ben hala değerliyim falan. Yani şu an muhtemelen hala aynı kafada ama maalesef birilerinin kendisine artık bunun olmadığını açıklaması lazım. Bir de ünsüz birine bakalım.
Sorunumuz olan o şeyi konuşuyoruz. Namus. Kadının bir erkekle olan ilişkisi, giydiği etek, sürdüğü ruj, hatta attığı kahkaha namusun ta kendisidir. Dolayısıyla bir kadının namuslu olup olmadığını tek bakışta anlayabilirsiniz. O halde bir erkek namussuz olamaz mı? Olamıyor çünkü Türkiye'desiniz. Kadınsanız regle olduğunuzu gizlemelisiniz. Bu gizli bir şeymiş gibi davranmalısınız. Alnınızın ortasına ben regliyim diye yazamazsınız. Ama erkekler bütün sülalesini bir araya toplayıp sünnet olduğunu ilan edebilirler.
Önce şu birinci argümanı değerlendirelim. Şimdi girişte namus üzerine bir kavramdan bahsetti. Namusu tanımlamaya çalıştı. Ee, fakat sonrasında bunu regle bağladı. Daha doğrusu erkeğin namussuz olamayacağından ve aynı zamanda kadının da regli bir şekilde açıkça söylemesinden e, rahatsız olunacağından, yani gizli olması gerektiğinden bahsetti. Bu arkadaşlar aslında bir saman adam safsatasıdır. Yani önce bir kavram ön plana sürersiniz. Namus mesela. Ondan sonra da bunu ilgisiz bir şeyle birleştirirsiniz. Ve ondan sonra da insanların buna karşı e, saldırmasını beklersiniz. Yani namusu tanımlıyor. Kadının gülmesi şöyledir. Buna namus denir falan filan deniliyor. Erkek o zaman neden namussuz olmuyor deniliyor. Fakat sonrasında bunu regl ile bağlıyor. Bu tam anlamıyla saçmalık arkadaşlar. Yani regl konusunda bir rahatsızlık hissetmiş fakat bunu namusla ilişkilendirmiş diyebiliriz. Ayrıca regl ile sünnet olmanın hiçbir alakası yok. Sünnet olunduğu zaman, ki sanki sünneti kıskanmış gibi bu arada, ama sünnet olunduğu zaman orada bir gelenek aslında, hatta dini bir e, gelenek gerçekleştiriliyor. Ama regl bir gelenek değil. Regl kadınların doğum sürecinde, değil mi? Yani biyolojik süreçlerinde hamile kalmaları için gerekli bir döngü aslında. Bundan ibaret. Yani doğal bir süreci kafana yazıp hop diye böyle ben reglim diye övünmenin bir anlamı yok. Bu zaten senin doğal biyolojik sürecin. Ama sünnet öyle bir şey değil. Sünnet kutlanıyor. Çünkü çok basit bir nedeni var. Orada dini bir gelenek gerçekleşiyor. Ve aynı zamanda e, çocuklar kötü hissetmesin diye biraz da sen erkek oldun evladım bak işte pipin kesildi falan deniliyor. Aynı gelenek Yahudilerde de var bu arada. Yani sadece bu Müslümanlar özel değil. Yahudilerde biraz da erken yapılıyor bize göre. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu ilişkilendirmek aptalca ve aynı şekilde tekrar edeyim, bu bir saman adam safsatası. Şimdi ikinci kısmına bakalım. Burada nasıl şeyler söyleyecek, yumruklayacak. Dinleyelim.
Erkekler üstünde hiçbir şey yokken Instagram'a fotoğraf atabilirler ama kadın bir bikini fotoğraf atmayı görsün. Kadının bikini giymesi erkeklerle cinsellik çağrıştırdığı için o kadını yol yapıyor.
Bakın yine aynı sıkıntı var. Birinci argüman, erkek ve kadının cinselliği eşit değildir. Erkeğin üstsüz fotoğraf atmasıyla kadının üstsüz ya da üstsüz demeyelim tabii, bikinili fotoğraf atması diyelim. Aynı şey değildir arkadaşlar. Çünkü bir kadın erkeğin çıplak vücudundan, erkeğin kadından tahrik olduğu kadar olmazlar. Bir erkek için e, kadının vücudu, hatta her öğesi fetiş öğesi gibidir. Cinselliği çağrıştırdığı için demiş mesela. Evet, çünkü cinselliği çağrıştırıyor.
Ama bu seni namuslu ya da namussuz yapmıyor. Yine saman adam safsatası. Yine ilgisiz bir şeyi, bir argümanı başka ilgisiz bir argümanla birleştirerek bunu itibarsızlaştırmaya çalışmış. Ayrıca yani bunu geçmişte de örneklendirmişimdir. Mesela bu M M A sporcularından biri ya da ünlü bir kas geliştirici olması lazım. Devamlı kas fotoğrafları atıyor, vücudunu geliştiren fotoğraflar atıyor falan. Ee, ve yani toplasan on bin takipçisi var. Ortalama bir kadının bile, bakın arkadaşlar, ortalama bir kadının bile düzgün vücudu varsa bikini fotoğraf atsın. üç beş tane böyle Reels videosu çeksin. Binlerce like alır ve üzerine de on binlerce cinsel içerikli mesaj alır. Bu böyledir. Yani bu gerçeği ben yazmadım. Evet, düzgün erkekler bunu yapmayabilir ama erkeklerin çoğu böyledir. Cinsellik konusunda biz daha primitif düşünüyoruz. Çünkü bu konuda maalesef bir uyumsuzluk var. Yani erkeğin kadına ulaşma oranı ile kadının erkeğe ulaşma oranı arasında dağlar kadar fark var. Geçmişte de bunun örneklerini makalelerle verdik. Yani günümüze ulaşan e, genetik çalışmalara bakıldığında erkeklerin sadece bir bölü on yedisi ulaşabilmiş. Ve çoğu elenmiş. Çoğu erkek doğası gereği çok eşli olmasına rağmen kadına ulaşamamış. Ve elenmiş, tek eşli olmuş, hatta eşe bile ulaşamamış. Hayatın gerçeği bu. Bu yüzden kadın ve erkeğin cinselliği farklı. İki tarafın birbirine duyduğu arzu farklı. Demin de bahsettik. Bir kadın motokurye ile ilişki kurmaz. Ama bir erkek güzel bir motokurye kadınla çok rahat şekilde ilişki kurabilir. Devam edelim. Bakalım başka saman adam safsatası var mı?
Sanki cinsellik bir tek erkeklere mahsusmuş gibi.
Şimdi kesmek istiyorum yine ama tabii ki de sadece erkeklere mahsus bir durum yok ama verdiğimiz tepkiler farklı. Yani biz çok çabuk tahrik olabiliyoruz. Ama kadın o kadar çabuk tahrik olmuyor. Biz fiziksellikten çok çabuk etkilenebiliyoruz ama kadın o kadar olmuyor. Hemen son kısmını bir anlatalım.
Kızlar dolayısıyla siz siz olun, giydiklerinizin, hareketlerinizin cinselliği çağrıştırmasının suçlu olmadığını, konunun karşınızdaki zihniyette olduğunu anlayın.
Utandırılıyorsunuz. Yani sen bir şekilde yarı çıplak kadın vücudundan etkilendiğin için utandırılamazsın. Bu senin doğan. Yani erkek tahrik oluyor diye suçlu değildir arkadaşlar. Erkek hangi durumda suçlanabilir ya da yaptığı yanlıştır? O kadın öyle giyindi diye taciz ediyorsa, bu kadına bir şekilde fiziksel olarak temasta bulunuyorsa, hatta sözsel temasta bulunuyorsa suçludur. Ama yarı çıplak bir kadın görüyorum ve tahrik oluyorum ve ondan sonra diyorum ki bu benim suçum, hayır ben tahrik olmamalıyım falan diyorum. Kadının argümanı şu anda net olarak bu. Kızlar siz siz olun, İşte e, şunu unutmayın, karşı tarafın problemi o. Çünkü onlar aslında bir şekilde bundan rahatsız, yani rahatsız oluyor demeyelim, bundan tahrik oluyor. Ama tamam da sen de bir şekilde karşı tarafın bundan tahrik olduğunu biliyorsun. Hangi kadın e, yarı çıplak olduğunda erkekleri tahrik etmediğini düşünüyordur ki? Ya bu anca böyle çok fazla gerçekten feminen düzende yetişmiş, feminizmde kafayı yemiş, kadın ve erkek cinselliğini tamamen eşit sanan insanların görüşü olabilir ki zaten bu videoda bunu izledik. Peki son kısmı da bakalım. Sonra toparlarız.
Bir kadın bedeninden ötesidir. Namus bir ahlaktır. Namus çalmak, çırpmaktır. İnsanların hakkını gasp etmektir. Ya da o insanı taciz etmektir. Benim giydiğim, benim söylediğim, benim kahkaham, benim namusu ya da namussuz olduğuma işaret etmez. Namus benimdir, seni ilgilendirmez. Yıllardır
Bu arada e, terimsel olarak karşı çıkacağım son bir argüman daha var. Namus kişiye aittir ama başkaları tarafından karar verilen bir kavramdır. Yani namus benimdir diye bir açıklama yapmak terimsel olarak doğru değil. Yani ne demek istediğini anlıyorum. Ahlaklı olup olmamaya aslında ben karar veriyorum diyor ama namus toplumsal bir kavramdır. Ahlak da aynı şekilde toplumsal bir kavramdır. Bakın burada aslında size sattığı bilgi postmodernizm. Postmodernizm şöyle diyor çünkü. Herkesin ahlakı kendinedir. Herkes ahlakını kendi değerlendirir. Herkesin ahlak kuralları farklıdır. Yani subjektiftir diyor. Objektif bir durum yoktur diyor. Ama biz toplumsal açıdan genel geçer kuralların olduğunu, bu konuda genel etik kuralların olduğunu kabul ediyoruz. Ve burada da yine bir safsata var. En başta diyor ki işte çarmak, çıp, çırpmak bilmem ne falan namusla ilişkidir diyor. Ama ondan sonra cinsellik konusunda namus bana aittir diyor falan. Hayır, bunların hepsi toplumsaldır aslında. E, senin hoşuna gitmeyebilir. Evet, anlıyorum. Bu arada kadınların giyimine karışılmaması konusunda da hak veriyorum. Ama yaptığı şey baştan sona safsata, ilgisiz şeylerle ilgili şeyleri birleştirip resmen bir konuda argüman sunmaya çalışmış ama argümanların hepsi maalesef bomboş. Evet, e, bu reaksiyon videosu da bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.